Merhabalar. Bugün sizlerle video harmanlama işlemi yapacağız. Bu işlem aslında oluşturduğumuz layer'ların opaklığını değiştirerek elde ettiğimiz görüntü olacak. Kaç tane layer açacağınız tamamıyla sizin çalışma stilinize bağlı. Ben main ve effect diye iki bölme layer oluşturdum. Effect'in volume potunu, opaklığını değiştirerek bu geçişleri yapacağım. Bir örnekle başlayalım. Birçok örnekten bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle Blackmagic Design klibimizi tetikledik. Bu klibin üzerine bir logo yerleştirme örneği olsun ilki. ProVideo Soft logomuza tıkladıktan sonra bir önceki videomuzda da belirttiğimiz gibi klip ayarlarından skalasını ve pozisyonunu oluşturduk. Sağ alta yerleştirdik. Bunu volume potuyla kısıp açabiliyoruz veya tamamıyla kaldırabiliyoruz. Şimdi ProVideo Soft üst layer'da olduğu için her zaman üstte kalacaktır. Bu önemli bir bilgi. İkinci örneğimizde en çok kullandığımız örneklerden aslında bu Snow efekt bölmesinde bulabileceğiniz, bir sonraki videolarımızda da efektlerden bahsedeceğiz. Daha detaylı gireceğiz. Oradan kullandığımız bir efekt. Daha net görmemiz için azıcık büyütüyorum. Bir yılbaşı görselimizin üzerine kar tanecikleri yağdırdığımız bir efekt bu. Bu şekilde de harmanla yapabilirsiniz. Yine çarpıya basıp asıl halini görebiliriz. Üçüncü örneğimde daha çok kullandığımız, işte örnek olarak bir DJ partide kullanılan bir efekt. Onun üzerine de bir tane loop DJ'in animasyonunu ekledim. Bu en basit geçiş tekniklerinden bir tanesi. Fade in, fade out dediğimiz efektten başka bir efekte geçerken kullandığımız bir efekt. MIDI kontrolleriniz varsa daha rahat yapabilirsiniz. Bu şekilde opaklığıyla oynayarak iki video arasında geçiş yapabiliriz. Diğeri de aslında aynı ekranda birçok layer'ın pozisyonlarıyla oynayarak aynı ekrana sığdırabileceğimizi, açıp kapatabileceğimizi göstermeye çalıştım. Bu tamamıyla sizin klip bölmesinden yapacağınız pozisyon ayarlarıyla alakalı bir örnek olsun istedim. Basit, akılda kalıcı birkaç örnek vermek istedim. Teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle video harmanlamayı konuştuk. Bir sonraki klipte efektten bahsedeceğiz.